Ya ben seni tanıdığım günden beri etrafımdaki insanları dövüp duruyorsun.
E çünkü sana zarar vereceklerdi.
Nereden biliyorsun? Ayrıca benim korumalığımı yapmak nereden çıktı ha? Sessizce etrafımda dolanıyorsun. Sanki umurunda değilmişim gibi davranıyorsun ama bütün hayatıma müdahale ediyorsun.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Ben neyine müdahale ettim senin?
Ediyorsun Cenk. Karşıma kim çıksa vurup deviriyorsun sürekli.
Çünkü elimden bu geliyor Azra, tamam mı? Başka bir şey gelmiyor elimden.
Tabii elinden gelen telefonumu alıp kurcalamak, kim olduklarını bilmediğin, anlamadığın insanların yanına gidip sanki benim yakınımmış gibi davranıp olay çıkartmak, değil mi?
Dün gece seni nasıl bir tehlikeden kurtardım hala farkında değilsin değil mi?
Ya sen benimle niye bu kadar ilgileniyorsun ha? Söylesene artık, niye benimle bu kadar ilgileniyorsun?
Çünkü ben sana... Yapma bana bunu Azra, yapma!
Cenk. Cenk ben sana...
Ben ne hale geldim görmüyor musun sen?
Niye yapıyorsun o zaman bunu kendine?
Azra çünkü ben sana...
Sen gül ki kaderine, gülsün hayat yeniden yüzüne. Bir suçu mu var aşkın, ben üstlenirim ikimizin yerine. Bir sırrı saklar gibi bakma sevgili, son bulmasın bu rüya. Bir külden yanar gibi en deli halimi sakladım sana oysa.
Yaksan, yıksan, vazgeçsen de bir gün asla vazgeçmem asla. Haksın, yasaksın, fark etmez ki sensiz dünya dönmüyor dünya. Yaksan, yıksan, vazgeçsen de bir gün asla vazgeçmem asla. Haksın, yasaksın, fark etmez ki sensiz dünya dönmüyor dünya. Dilimden düşmeyen, sonu hiç gelmeyen dua.
Sensiz asla.
Sana aşığım.